Allah hayırlı olsun. Artık Adana'da da
Yani biraz şuraya öne dikseydik var. Şuradan şuraya ve şuraya diksek en azından mantık Şuraya diksek daha iyi.
Yeri uygun değil ama Buyurun.
Biraz şey kaldığı için ben. Arkadaşlar geldik. Biraz şu Mustafa Bey'i. Bir ara çiğnedi.
Evet. Allah hayırlı etsin. Bereketli olur inşallah.
Evet, bir dakika arkadaşlar.
Musa.
Bir dakika damadımız. Bir dakika müsaade. Ya bakalım. Evet, hayırlı olsun. Başka ne var orada?
Allah hayırlı etsin.
Sayın Valim. Evet başkanım.
Tamam, atarım ben size.
Tabii. Hayırlı olsun.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Allah hayırlı eylesin inşallah.